Geldi abi, sağdan geliyor. Kapıyı kapatsana abi.
Ah!
Helal. Bitirecek Furkan, çıkman lazım.
Yandırmışlar. Stop.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paketler benim dermanım.
Helal size be, budur.
Öyle bir şey yok.
Helal size.
bir, iki, üç, ses deneme. Arkadaşlar, arkadaşlar, tamam. Aa, aa, aa. Dert başa vurdu bir gülmedim halen daha. Aa. Tamam. <clears throat> Çatallaşma matallaşma yok bu arada. Ondan dolayı mutluyum. O Ses Türkiye'ye katılmak istiyorum. Acun abi gel beni al.
Gel beni al Allah. Al beni lan.
Güzel bir kızın da seti çok güzel. Kızın saççıkları var fark ettiyseniz. Erkeğin bu beyazımsı çok güzel oldu. Bu olmadı. Bu olmadı. Bu ben değilim. Bu ben de bu kızcıklar için arkadaşlar. Kız arkadaşlıklarınızı sesleniyorum burada. Bunlar sizler için. Kalkan şeyleri indirelim erkekler.
Neye kalktı? Nasıl kalkıyor? İndir. Kaldığı aşağı indir. Ne demek lan?
Burada rakibimizin kıç bölgesine doğru veya arkadaşımızın kıç bölgesine doğru arkadaşımız böyle dururken fişeğimizi ateşlememiz takdirinde... Evet. Şimdi arkadaşlar normal şartlarda Ferhat'ın o fişekle birlikte oraya kadar uçması lazımdı ama ben biraz o yüzden başaramadık abi diyorum ve oğlum kıçının arasından girdi lan. İki tane kıç yanağın var ya, onların arasından süzüldü gitti.
Karı alın ya bunu.
Yavaş yavaş. Ha!
Çok güzel bayıldı.
Oh, çok güzel oldu.
Oo! Bir dakika, garanti değil bu. Bir dakika, bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Bu garanti de değil. Uaz da gelirse bitti. Hadi. Abi.
Şimdi abi Türkleri korur diye bir arkadaşın on birlikçi var, üç otuz üç. Tam böyle diyordum ki yani çok da bir şey değil üç otuz üç falan da ne yaptı? Herhalde bak vardı orada. Bak da bak da o arkadaşlar. E benim nikahı bayvan. Mario mu oynarık be kardeş? Gerçekten ben anlayamıyorum ya bazı şeyleri. Manapan bayvan. Adam Everest Dağı'na çıkan çıktı çıktı Everest Dağı'na çıktı. Yok. Yarışmacı Yaşar. Mükemmel bir atlayış.
Şu an
Abi öldüler.
Helal.
Helal sana.
Tek tek zaten ya.
Tamam.
Abi şimdi sağdakiler
Oho! Hey!
Bu arada öylesine söylemiyorum. Lütfen videoya like atın. Bak. Lütfen diyorum. Rica ediyorum. Şu videoya artık like at. Teşekkür ederim bu arada like attığın için. Yerim.
Tamam. Galiba bize tight'ı giyecek arkadaşlar. Bunu tamam, eteği kesin giyiyoruz, bunu da giyiyoruz arkadaşlar. Bitti. Ya yüksek ihtimalle biz onu giymeyecek, bunu giyecek. Ya beni öyle hayal edinsenize. Benimle dalga geçme ekranda hala.
Okay.
Kesin resmimi yap ekrana koyma gibi düşüncem var, yapma. Ha ya öyle bir erkeğimsi şeyler ver bize. Gang sokacağım gangsterini artık.
Ya sat lan, bombaya bak ya.
Çık git lan. Çık git.
Evet, beni alsana. Öldü tamam.
Aha bu. Gel bakalım. Haydi gel Vaz. Lütfen gel. Come on. Come on and join us. Haydi. Ay ağzını tükürüyor. Ama beyaz şapkayı almış olduk. Neden? Çünkü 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 çünkü.
Tamam. Arabayı ver bana. Şemsettin bin arabaya, Şemsettin bin arabaya.
Seksiydiler, on kişiydiler. Önce sevdiler, sonra dövdüler.
Böğrüme vurdular, böğrüm ağrıyor.
Karnım ağrıyor, karnım ağrıyor.
Ah be, yanlış zamanda atmışım bombayı var ya bak. Beyler bir gelsenize ya. Oha lan.
Yok yok. Burası var, burası var.
Oğlum burada silah var, gelin gelin.
Allah'ını seven üstüme toprak atsın.
Bunu da şey söyleyeceğim. Rastgele söyleyeceğim yani. Beatsiz söyleyeceğim arkadaşlar. <clears throat> Nasıl başlıyordu lan şarkının o şey? Heh. Yerimde saydım bak. Bir dakika, açacağım sesi de. Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım. Ansızın göz göze geldim bir bak. Çanta geldi nimet nimet.
Bir F P P oyuncuna denk geldik. Bizim Türkçükler kardeşlerim Murat Yiğit babanız geldi ve tamam güzel <laughs> babanız geldi. Tabii nike bak ya. Ha, gördünüz mü yani tek hile kullanan Araplar değil. Hadi şans değilim buna.
Pro player ya.
Hadi aynı pro player değilim. Kayda alan arkadaşlar sesi de geliyor arkadan, o ayrı bir detay. Evet, yarışmacı Yaşar gene geliyor. Aa, iki adam var demek ki orada.
Sağdaki ne yiyeceksin şimdi?
Adam ilk başta fark ettiniz mi? Bak bak. Şurada çıkarken yerdeki yatan adama. Şuradaki bak, iyi izle buraya abi. Bu yere yatan adam galiba. Vurdu, vurdu adam değil mi? Aynen bak bak. Diğer adam şuradaydı aslında. Uf, hileci ama geri zekalı ya.
Baban, senin babanı getireceğim ben. Bekle, al. Babası geldi. Alalım pistten bebeği. Senin baban geldi. Baban geldi oğlum senin. Tiplere bak gerçekten. Bunlara böyle tekme tokat gerçek ayakta yakar. Bam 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 demek isterdim ama asla savaşmayalım abi. Oyunda vurmaya devam edelim.
Tamam zaten e, şeye gideceğiz. Paradise'e gideceğiz zaten. Oraya bir baskınımız var.
Tamam.
Oo, Air Angel botu evet.
Sanok'ta ne işi var ya?
Ne bileyim yani, ne diyeceksin, ne diyeceğine.
Bir de benim şarkı, şimdi benim söyleyeceğim şarkıyı iyi dinleyin arkadaşlar. Öbür şarkıda da aha bu kıyafeti çıkaracağız. Hazır mısınız? Şu şunu açalım abi. Yerimde saydım bak, kalbim karıştırır aklımı. Tenimde nemlik var, elimde yaş gibi anladım ansızın göz göze geldim bir bak. Bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Aklını aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk. Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, al kalbimi ver geri boşluk var. Aa, dert başa vurdu ve gülmedim halen daha. Dargınım düşleri olmadı hiçbiri. Aa, aa yorma. Erdemi yansır taşı çatlatı, nazlı nazlı bir kalp. Çalmadı tütünü çakmaya, taşladı kabusu baştan. Sizin göz göze geldim bir bak, bakışları nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Aklımı aldın sen, her yerin olur ne olur.
O mermiyle vuramaması. Bak o dışarı çıktı, artistlik yaptı o gerizekalı. Ölün be. Ölün be.
Kafa rahat.
Çok konuşuyor, çok ses karışıklığı var, karmaşalık var abi, o yüzden kıstım. Ölürsünüz. Kalkın vur be, vur.
Ebeni mı?
Abi değişik bir hileli vurmuş vurmuş bize geç geldi bir. Orada da birisini gördü. Abi çok üst düzey bir hile var bunda ya. Head vuruyor, fark ettiniz mi? Tam kafa vuruyor abi. Abi adam ağacı deldi. Ağacı deldi adam. Bak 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 bak. Duvar arkası oldu gayet biliyor. Daha da hile diyor abi. Şunu
Oyun bu ne küfürdür arkadaş ya.
Run. Bak burada burada duvarda bak.
Bir dakika giriyorum.
Giriş yapıyorum. Biri gitti diye sandı hemen.
Hayır aman yarabbi. Çok güzel. Çok iyisin abi. Çok iyisin. O nasıl bir pompalı kullanmak bu arada ya? Eline sağlık.
Ee, biz de baba mesleği ya. Pompalıyoruz.
<laughs> Pompalı.
Bruh.
Sana bu lise eteğini giydiririm be. P U B G Mobile. Bak kendine bak. Bir saniye arkadaşlar. Bunu yapmam lazım. Gömlekte bir sıkıntı var.
Twelve seconds later.
Gene verme şu müziği ya. Oğlum gömlekte değiliz Allah. Her şeyde alıştı sen kaldırmaya.
Aa yok.
No.
Bitirme. Tamam bitirme.
Aha. Vallahi bir tanesi gitti.
Ben bunu dövdüm.
Tamam.
Çocuk benim elimde kaldı. Bu çocuk alın buradan. Bu çocuk buradan elimde kalır bak.
Çocuğu kaldırın.
Şurada bir yerde. Bak şurada bir yerde hissettim derken kıç kostümünü verme. Yes. Kızı verme. Kızı ne yapayım ben?
Orada bak ben orada buggy görsem bu kadar rahat olmam şahsen. Bak bak. Oo. Süper. Süper.
Ee?
Adamı düşürecek şimdi, iyi izle. Bak. Düştü. Oo süper erkek.
Render bug'ında.
Silah hiç sekmiyor.
Render bug'ında büyük ihtimalle ondan vuramıyor adamı.
Silah hiç, sek- hiç sekmiyor. Sıfır sekme.
Ya böyle seviyorum bu raporları atarken böyle seslendirme yapıyorlar ya üstüne.
Dümdüz atıyor da silah. M iki yüz kırk dokuz gibi bir silah dümdüz atıyor.
Abi Red Dot.
Bak.
Oo.
Bak görüyor musun? Oo bak bir de kafa.
Oo. Render bug'ında abi.
Bir de kafa. Sisin içinden görüyor.
Biz izlemedeyiz.
Oh erkeğim benim erkeğim.
Yani bunun erkekliğine sokayım be kardeş ben.
Erkeğim.